Arkadaşlar makinamızı bu şekilde gönderiyoruz. Böyle rezistanslı kablo, fanımız bu şekilde gönderiyoruz. Sizler hemen alır almaz içerisine böyle bir halı kaydırmaz seriyorsunuz. Halı kaydırmazı seriyorsunuz. Bir bardak da içerisine su koyuyorsunuz. Bu şekilde tekrardan kapağını kapatıyorsunuz. İşinizi bir dakika şöyle çevireyim. Fişi takıyorsunuz. Çalışmaya başlıyor. Bir 15-20 dakika çalıştıktan sonra derecemiz 37 olacak. Nemimiz de 50-55 civarı olacak. O şekilde olduktan sonra yumurtaları dizmeye başlayacağız. İlk 3 gün yumurtaları dizdikten sonra ilk 3 gün hiç yumurtalara dokunmuyoruz. 4. gün sabahtan itibaren çevirmeye başlıyoruz. Yumurtalara dizdiğiniz zaman da birer çizgi atarsınız. Sabah akşam çizgiyi alta getiriyorsunuz. Sabah akşam tekrar düzlüyorsunuz. Sabah akşam bir tur çeviriyorsunuz. 18. güne kadar. 18. gün olduğunda da çevirmeyi bırakıyorsunuz. Ortalama nemde 60 civarı falan oluyor. 55-60 civarı. Son 3 günde çıkım oluyor Allah'ın izniyle. Nem hemen gelecek. Nem biraz kabı büyük koydum. Şeye göre değişiyor. Şimdi ortama göre, evin durumuna göre su fazla olursa nem yüksek oluyor. Su az olursa nem düşük oluyor. Az su, az nem, çok su, çok nem. Arkadaşlar bilginiz olsun. O şekilde fişe takıyorsunuz. Çalışıyor bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Birazdan arkadaşımız gelecek. Alacak bunu. Arkadaşımıza yaptık.